Konferans Ligi'ndeki gururumuz Samsunspor ki yeni forması. Sırtımda da Zeki Yavru yazıyor. Zeki Yavru formamla birlikte Samsunspor videosuyla karşınızdayız. Samsunspor'un ilk 8 ve liderlik. Burası da önemli tabii ki. Fenerbahçe ve Galatasaray daha zor turnuvalarda ama Samsunspor ilk kez katıldı Avrupa'da Konferans Ligi'nde liderliği oynuyor. Muazzam bir başarı. Öncelikle bir alkışlamak isterim. Eminim siz de bilgisayar karşısında, ekran karşısında, telefon karşısında siz de o gururu yaşıyorsunuzdur. Samsunspor'un liderlik ihtimalini konuşacağız. İlk 8 ihtimalini konuşacağız ve elbette diğer seçenekleri, muhtemel rakiplerini ve ilk 8'e girerse ki bence girecek, muhtemel rakiplerini birlikte değerlendireceğiz. Vakit kaybetmeyelim. Hemen başlayalım. Şimdi sevgili dostlar, önce bildiğiniz gibi zaten grafikle başlıyoruz. Samsunspor şu anda ilk ana grup, işte Crystal Palace'lı, Mainz'lı grupla birlikte neredeyse Strasbourg'da var. İlk 8 potasında gözüküyor. Burada zaten 9 ya da 10 tane takım var ve ciddi şekilde kopuk. Diğer gruptan işte Rakovlar, Sparta Prag'lar çok daha tecrübeli, Avrupa kupalarına düzenli katılan ekiplerden çok daha iyi konumda Samsunspor ve bu noktada da elbette muazzam bir başarıya her gördüğümüzde de insan bir gururlu hissediyor. Samsunspor'un başladığı nokta aslında şu yeşil oku takip edeceğiz. Samsunspor %25'in bile altında, yani %23 ilk 8 ihtimali öngörülmüş en baştan ki burada hiç fena değil birçok takıma göre ve aldığı üst üste 3 galibiyette ve iyi averajda kendisini ana potaya kadar atmış durumda. İşte Fiorentina'lar, Şahtarlar hakikaten büyük bir gurur ya. Crystal Palace bir Premier Lig temsilcisi. Mainz bir Bundesliga takımı. Burada hakikaten Avrupa'nın gediklileri var ve Avrupa'nın gediklileri arasında ilk 8 adayı olarak da güçlü bir şekilde Samsunspor var. %75'e yakın, %73 gibi gösterilmiş hemen hemen. Bir puan aslında tabii ki Breidablik galibiyeti artı bir puan yeterli olacak. Yani son iki maçtan çıkacak bir puan Samsunspor'a yetecek gibi gözüküyor. O puanla birlikte aslında kaç puana yüzdelerin ne olduğuna kadar incik cincik detaylarıyla birlikte zaten değerlendireceğiz. Tabii ki bunlarla birlikte bu forma hoşuna gelmedi. Bir Samsunspor formam vardı yine yeni sezon ama bu formayı çok istiyordum. Bir arkadaşım hediye etti sağ olsun. Sordu işte Zeki Yavru ki Atatürk'ün gözleriyle birlikte, atamızın gözleriyle birlikte bu formayla birlikte inşallah Samsunspor çok daha başarılı olur. Ben AEK maçına %99 geliyorum. Eğer hani öngöremediğim bir aksilik, sağlık vesaire durumu olmazsa planlamamı yaptım. Samsunspor AEK maçının vlogunu da maç oynandıktan sonra kanalımda bulabileceksiniz arkadaşlar. İnşallah güzel bir şekilde bu maçı da takip ederiz ve ben o maçı aslında hem liderlik yolunda bir önemli bir maç olarak görüyorum. İlk 8'i de garantilediğimiz maç olarak görüyorum. İnşallah oradan yenilgisiz çıkacak Samsunspor. Breidablik'i de yeneceğini düşünüyorum. Şimdi diğer detaylara birlikte inceleyelim. Gördüğünüz üzere Samsunspor aslında 6 takımdan bir tanesi. Burada da Riera'nın Chelsea'si de var. Mainz Fiorentina'yı yenerek çok büyük bir eşik atladı. Mainz burada en güçlü adaylardan biri birincilik adına. Crystal Palace yine ikincilik ve üçüncülük için en ciddi Aday olarak ön plana çıkarılmış burada. Birincilik şansı az olsa da daha önce yaşadığı puan kayıpları gereği. X puanda Crystal Palace'tan çok bir farkı yok Samsunspor'un ve Shakhtar, Fiorentina, AEK Larnaca gibi takımlardan da sıyrılıyor. Yani 6. sırada aslında. Burada belirleyici olacak olan ki burada Mainz'ın birinci olması çok önemli bence. Neden? Çünkü Mainz'da deplasmanda maçı var. Samsunspor'un burada X puanının 13'te kalma sebebi Breidablik'e zaten galibiyet yazılıyor. Hani bunu tahmin etmek zor değil. Çok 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 büyük ölçüde. Doğal olarak 12 puanı var gibi düşünebiliriz biz Samsunspor'u son iki maça girerken. Burada iki tane kritik maçı var. Bir tanesi Yunan temsilcisi AEK, diğeri de Mainz. Şimdi Mainz çok çok iyi bir konumda. Samsunspor'la birlikte 3 maç 9 puan. Eğer Mainz rotasında giderse ki bir puan kaybı yapmasını isterim. Yenilgi değil belki ama beraberlik almasını isterim. Yani Mainz 13 puanlı ve aslında işini bitirmiş. Kazansa da bir şey fark etmeyecek konumda gelebilir. Bu Samsunspor'un ciddi bir avantajı olur. Mainz deplasmanında Samsunspor rotasyon yapan bir Bundesliga takımına karşı orada da puan çıkarabilir. Belki galibiyet çıkarabilir. Belki beraberlik de bile yine liderlik için ya da 16 puanlı işte averajla liderlik, ikincilik, üçüncülük hesapları yapıyor olabilir. Burada 13 puan yazıyor ama ben daha fazlasında mümkün olduğuna inanıyorum. AEK maçından çıkarılabilecek bir galibiyet çok başka kapılar açacak ve liderlik şansını da %9.3 gösteriyor. Samsunspor şu an aktif lider zaten bildiğiniz gibi. Daha da iyisini yapabilecek konumda. Mesela Crystal Palace'a göre daha fazla liderlik şansı var. Yani muazzam bir gurur. 6. sırada şu anda Strasbourg'a, Rayo Vallecano'ya, Chelsea'ye ki onlar da çok iyi puanlar topladılar. Onun fikstürü belli ki. Yani Mainz olduğu için aslında biraz Samsunspor buralarda gözüküyor ama Mainz garantileyip çıkarsa ve rotasyon yaparsa ben Samsunspor'un namağlup bu turnuvanın lig aşamasını tamamlayacağı kanaatindeyim. İyi puanlar toplayacağı kanaatindeyim. Bu ivme bence devam edecek. Devam etmesini de hepimiz arzu ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi aslında dağılımlar var. Samsunspor'un ilk ikiye girme ihtimali %17.9, ilk 8 ihtimali %71.6. Çok kuvvetli bir ihtimal. Artık elenmesi imkansız. Top 16'ya girme ihtimali %98.9. Yani Samsunspor için işler iyi gitmese bile, AEK ve işte Mainz maçlarının iyi sonuçlar çıkmasa bile Samsunspor'u %99 diyelim. %99 zaten playoff'ta bile seri başı konumuna yazmış durumda simülasyonlar. Bunu bir kere net bir şekilde söyleyebilirim. Burada incelersek diğer takımlar Shakhtar'dan daha fazla şansı var. Fiorentina'dan daha fazla şansı var. AEK Larnaka'da iyi başlamıştı ama bir puan kaybı yaşadı. Samsunspor'un ben zaten ilk 8'e tamamlayacağını düşünüyorum. Ama içten içe AEK'i yenip ki orada o galibiyete de şahitlik etmek istiyorum. Son maçta Mainz'a liderlik maçına çıkmasını çok arzu ediyorum Samsunspor'un. İnşallah öyle olacak. Bir de puan dağılımlarına bakalım. 17 puan zaten mümkün değil teorik olarak. Doğal olarak 18 puan alma ihtimali üzerine konuşabiliriz. Samsunspor bütün maçlarını kazanırsa %97.1 lider oluyor. 16.
Puanla da yani bu benim yaptığım hesapla Breidablik galibiyeti, AEK galibiyeti, Mainz'da da beraberlikle %65.8 birinci, %28.4'te ikinci oluyor. Yani ilk ikiye giriyor hemen hemen Samsunspor. Averaj hesaplarıyla bir üçüncülük, dördüncülük durumda olabilir. Yani 16 puanı çok takım olursa. Ama 16 puan bence hedeflenebilecek bir durum. 16 puana da gerçekten liderlik şansı epey bir var. 15 puanlı liderlik çok zor averajda ama orada da 2-3-4 hattında gidip geliyorsun. Bunlar da diğer yüzdeler. 13 puan olabilecek bir puan bu arada. Yani Breidablik artı AEK. Mainz'da işler istediğin gibi gitmezse 13 puanla 5. 6. 7. hattında gidip geliyorsun. 8. ihtimali de zaten burada. Hemen hemen zaten ilk 8 dışına çıkmadan burada oluşuyor. 12 puan riskli ama 12 puanda yani yine %50'nin üstünde, biraz üstünde bir ihtimal var. Yani sadece Samsunspor Breidablik'i yenerek mesela farklı yendi. AEK'e bir farklı kaybetti, Mainz'a bir farklı kaybetti. Yine bile sadece 12 puanla bile ilk 8'e girebilme ihtimali 7. ligden 8. ligden epey mümkün. O yüzden Samsunspor'un önünde çok seçenek var. Ama ben yine de kendi sahasında AEK'e yenilmeyeceğini düşünüyorum. Son olarak da burada şeye bakmak isterim. Muhtemel rakipleri. Bunu son 16 turuna göre sıraladım. Yani playoff'a kalırsa olan muhtemel rakipler de burada mevcut ama eğer son 16 turuna kalırsa AZ Alkmaar benim çok istediğim bir takım değil bu arada. En yüksek ihtimal oymuş. Sparta Prag tecrübeli bir takım. Galatasaray'ı da elemişliği var 2 yıl önce. Rakow, Jagiellonia, bunlar da Polonya takımları. Bunlarla eşleşirsek mutlaka elememiz gerekir. O maçlara daha farklı bir gözle bakarım. Lozan'ı ben net eleyeceğini düşünüyorum. Keşke Lozan çıksa. AEK kafa kafaya bir eşleşme olur. Fiorentina'yı istemem. Ama işte zaten son 16 tur olduğu için birçok rakip var. AEK Larnaka'yı net eleyeceğini düşünüyorum. Polonya takımlarının hemen hemen hepsine kafa kafaya şansı olacağını düşünüyorum ama yine de Legia Varşova istemem mesela. Sonuçta bir deneyim yaşadı Samsunspor orada. Samsunspor'u da bir tık fazla tanıyorlar. O yüzden çok istemem Legia Varşova ile oynamasını. Geri kalanı için de bakalım nasıl geçecek. Çeyrek finalde de en büyük favori, iki favorinin Fiorentina ve Strasbourg olduğunu söylemem lazım. Fiorentina'yı da yine de istemem ya. Hani ligde de zaten kötü durumdalar. Avrupa kupalarına katılmak için bu konferans ligini kazanmak isteyecekler ve doğal olarak konferans ligine ağırlık verecek bir takım. Hani çok arzu edeceğim, tercih edeceğim bir takım olmaz. Ümit ediyorum Samsunspor çok güzel sonuçlar alacak. Zaten maç maçta güncellemeye devam edeceğim. Samsunspor'un hem takım puanıyla nereye gelebileceği, gelecek yılda çünkü bence katılma olasılığı epey yüksek. Geçtiğimiz videolarda incelemiştik bunu Süper Lig'in simülasyonlarında. Ümit ediyorum güzel video izletmişimdir. Böyle güncellemeler devam edecek. Football Meets Data'ya teşekkür ediyorum. Açıklamalar bölümünde Football Meets Data, siz de bu simülasyonla ıncık cıncık oynayabilirsiniz. Oradan üyeliğinizi alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.